Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle şimdi buraya atlamayın. Neden? Bir şey söylemeyeceğim, size bir şey göstereceğim bu videoda. Canlı canlı arkadaşlar bu videoda bazı şeyleri göreceksiniz şu anda. Neden Excel? Mesela şimdi ben cumartesi tahminlerini vereceğim size. dört tane maç hazırladım. Bir de oran analiz hazırladım kapanışlardan. Açılışlardan maçları, kapanışlar. Bu video birazcık uzun olabilir. Hatta belki de kısalabilir. Lafları çok uzatmadan hemen gerçeklere geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce uzun bir süredir çok fazla ilgilenemedik ama artık yoğun bir şekilde ilgileneceğiz. Dün size atacağım dediğim, gündüz atıp öğlen atmadım, yani akşam atamadığım video için bir elektrik kesintimiz vardı. O yüzden atamadım. Hemen lafımıza geliyoruz. Şimdi Nesine'de canlı canlı maçlar oynanıyor arkadaşlar. Bugün üç maç yakaladım daha sabahtan beri. Şimdi hem bunları göstereceğim size hem de aldığım bahisleri göstereceğim. Öncelikle şu anda oynanan Yunanistan ikinci Liginde, bu videoyu çekerken ikinci Liginde, en sondan başlıyorum. ikinci Liginde bir maç vardı. Atropolis mi? Bir maç. Hemen şu anda ekranda bu maça ne aldığımı görüyorsunuz. Şu an ekranda maça alınan bahisi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bunun Excel kısmını göstereceğim. Hemen size Excel kısmını gösterelim. Ekranı yeteri kadar büyüttüğümü düşünüyorum arkadaşlar. Yunanistan maçıydı. Bir saniye hemen e, zaten ismi gördünüz açılışta. Oranı ilk yarı ikide iki kırk iki idi arkadaşlar. Bakın ilk yarı ikide açın maç golü. Hemen bende açık mı? Evet bakın. Almopos maçıymış. İlk yarı ikide iki kırk ikisi vardı. Neden Excel'ler elinizde olmalı? İşte iki kırk ikisi vardı. Maçın altmış beşinci dakikasıydı. Baktım arkadaşlar. Maçta ev sahibi ilk yarıda gol atarsa, bakın ev sahibi ilk yarıda bir sıfır bitirirse, ekranlarda görüyorsunuz. Maçların geneli iki sıfır, yani iki üç maç var. iki sıfır ya da üç iki bitmiş. Ama maçın altmış beşinci dakikasıydı. Az önce de gördünüz. Ben ne yaptım maça? Ee, bir buçuk üstü aldım ve kazandım. Bu birinci maçımızdı arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi iki tane maçı ev sahibi iki sıfır kazanmış. Burada ev sahibinin bir buçuk üstü de alınabilirdi. Ben bir buçuk üst aldım ve kazandım. Zaten az önce gösterdim ekranda. Şimdi diğer maça geçelim. Şimdi gelelim Zilina maçına arkadaşlar. Yine Slovakya Ligi'nde Zilina maçı vardı. Nesine bu maçı açmıştı. Ben hemen açtım. Son günlerde oynanmış ilk yarı bir buçuk üstü bir maç vardı. Tam alacakken Nesine bütün oranları kapattı ve alamadım. Ama gördüğünüz gibi ilk yarı ikisi üç doksan bir olan Zilina'nın ilk yarısı iki sıfır bitti. Bu da burada kalsın arkadaşlar. Bunu da gördünüz. Bunu alamadım. Şimdi diğer maça geçelim. Diğer maça geçelim hemen.
Diğer maçımız ise arkadaşlar şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Avustralya Ekvator'du. İlk yarısı iki bir bitmişti. Ee, hemen kapanış oranlarına geçiyorum. Tekrardan bakın iki bir bitmişti. iki bir biten iki, ilk yarı ikisi iki doksan beş olan maçları açtım. Gördüğünüz gibi üç buçuk üste gitmiş arkadaşlar. Maçın yetmişinci yetmiş beşinci dakikası falandı. Ekranlarda da gördüğünüz iki doksan yedi, iki, bir doksan yedi, iki arasında o maçı da aldım ve yine kazandım. İşte arkadaşlar Excel'lerin elinizde olması bu. Kampanya yapıyoruz, o yapıyoruz, bu yapıyoruz. Sizin gruplara katılabilmeniz için. Yani kupon yatabilir, kombin yatabilir, videolar yatabilir, o yatabilir, bu yatabilir. Evet, çok ilgilenememiş olabiliriz. Ama inanın sadece amacımız bunlarla uğraşmak ve size kazandırmak. Şimdi gelelim hem tahminlere hem analizlere arkadaşlar. Çok uzun oldu ama bunları göstermek istedim size. Kusura bakmayın. Hemen tahminler tahminlere geçelim. Sonra da iki tane sekiz dokuz tane oran hazırladım. Ee, açılışlardan da dört maç hazırladım. Evet, dört maç hazırladım. Kapanışlarda da dokuz oran hazırladım. Hemen onlara geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, şuradan bakayım. Evet. Dünden kalma dediğim gibi üç, iki ile üç arasındaki oranlardan çıkarttığım kapanış oranlarını vereyim arkadaşlar size. Bunları not alın. Ee, Excel alamayan, Excel grubuna gelemeyenler bunları not alıp Arşiv Maçkolik'ten o videonun açıklama kısmında en altta bunlar kapanış oranı. Oradan oranlara az önce, yani bu sabah da her şeyi gözünüzün önüne serdim işte. Bu sabah yaptığımız gibi sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ilk oranımız arkadaşlar karşılıklı gol var oranı. İlk yarı ikide olacak bu oranlar. İlk yarı ikide bu oranlar varsa ilk oranımız iki doksan bir. Bakın iki doksan bir. İkinci oranımız iki altmış yedi. Üçüncü oranımız iki elli altı. Dördüncü oranımız da iki elli dört arkadaşlar. Bu gördüğünüz dört oran karşınıza çıkarsa son beş günde oynanmış maçlarda, ki az önceki analizlerde de aynısını yaptık arkadaşlar. Aynısını yaptım ben yani. Ve yapınca da e, bekledim Yunanistan maçı bitsin diye size gösterdim. E, ekranlarda da gördüğünüz gibi bu oranlarda iki doksan bir, ilk yarı ikideki iki doksan bir, iki altmış yedi, iki elli altı, iki elli dört olduğunda maçlar karşılıklı gol var bitiyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şimdi diğer oranımıza geçelim. Diğer şimdi beş tane oran vereceğim. Yine ilk yarı ikiden vereceğim. Bunlar da arkadaşlar ekranlarda göreceksiniz. iki nokta seksen beş ile başlayalım. Birinci oran iki seksen beş. İkincisi iki seksen üç. Üçüncüsü iki elli iki arkadaşlar. Dördüncüsü iki kırk. Beşincisi de iki otuz iki. Bu beş oranı gördüğünüzde oynanmış on sekiz karşılaşma var.
on sekizin arkadaşlar on yedi tanesi de iki buçuk üst bitmiş. Ekranlarda görüyorsunuz zaten. Bu Excel'lerde bir kampanya var. Katılmak için Excel grubunda, yani Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Hemen videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz bize. Şimdi sizin için hazırladığım dört tane karşılaşma var. Kusura bakmayın çok çıkartamadım açılış oranlarından. Ama iki tane de ekstra maç söyleyeceğim bu dördünün dışında arkadaşlar. Hemen geçelim açılış oranlarına. Evet, açılış oranlarına geçtiğimizde arkadaşlar ekranın sağ tarafına geçtim ve e, Ankara Gücü Gençler e, Ankara Keçiören Gücü Gençler Birliği ile başlıyoruz. Arkadaşlar analiz ettiğimiz yöntemle bu e, filtreyi ilk kez kullanıyoruz. E, maçlarda o kadar mükemmel e, şeyler çıkartmadık. Ama sadece hani büyük büyük Avrupa Ligi'nden maçlar çıkarmadık. E, ya da milli maçlardan çıkarmadık arkadaşlar. Bir tane milli maçımız var. Hatta o dediğim iki taneyi de öyle vereceğim size. Milli maçlardan vereceğim. Ama videoyu iyi dinlerseniz sözlü vereceğim onları da göstermeden ekranda. Şu anda gördüğünüz gibi Ankara Keçiören Gücü ile Gençler Birliği mücadelesinde son oynanan üç karşılaşmanın üçü de bir bitmiş arkadaşlar. Biz burada bu filtreyi ilk kez denediğimiz için burada Ankara Keçiören Gücü'nün e, kazanacağını gösteriyor. Ama <clears throat> tabii ki değişebilir. Aslında ben değişmeyeceğini düşünüyorum ve Keçiören Gücü'nün bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir olarak ya da e, hani canlı alırım diyen ev sahibinin golüne de alabilir. E, ev sahibi sıfır beş üstüne de alabilir. Şimdi açılış oranları bunlar. Bunları sadece Excel grubunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bayilerde e, şey yapabilirsiniz. Bunlardan da videolar çekeceğiz. Siz beğendikçe biz de yapacağız. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Diğer karşılaşmamız İtalya C'de arkadaşlar. Turris Calcio Messina arasında. Ekranlarda da gördüğünüz gibi yine üç tane karşılaşma oynanmış ve bunların üçü de var bitmiş. on sekizi, on dokuzu ve yirmi üçünde oynanmış arkadaşlar. Ee, üçü de var bitmiş. Biz yine aslında riskli bir karşılaşma. Nasıl riskli? Bir önceki maç sıfır sıfır bitmiş. Arkadaşlar genelde bunu bu geçen haftadan beri fark ettim. Daha önce hiç fark etmemiştim. Bir önceki maçın sıfır sıfır bitmesi demek bir sonraki maçın belki sıfır sıfır ve sıfır sıfır bitmesi anlamına gelebiliyor. Şimdi mesela şöyle oluyor. Biz canlı bahis alıyoruz. Canlı bahiste maç bir önceki maç yetmişinci dakika e, sıfır sıfır bu oynanan maç. Ama daha önce hep gol olmuş maçta. Hep de bir buçuk üstü olmuş. Bir buçuk üstüne gidiyoruz, bahis alıyoruz. Maç sıfır sıfır bitiyor. Ama bir önceki maça baktığımızda bir bir oluyor. Bu da bizim için problem olmaya başlamıştı. Artık bu şekilde canlı bahis vermiyoruz mesela. Bunu sadece kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Turris Calcio ve Messina maçı İtalya C'de on altı otuzda yarın. Biz karşılıklı gol var olacağını düşünüyoruz. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim.
Bir sonraki maçımız İngiltere birinci Liginde Fleetwood Lincoln maçı arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi bugün saat yirmi birde Colchester Duisburg maçı var arkadaşlar. Bu maçı da takip edin. iki üç gol, karşılıklı gol var. iki buçuk üst. Colchester maçını takip edin. Duisburg bugün Almanya üçüncü Liginde Duisburg maçı. Takip edin. iki buçuk üst mü? Karşılıklı gol var mı? Ee, ne bitecek? Ona göre var iki üç gol ya da iki buçuk üst şeklinde yarın bu maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kombinle e, üç maç verdim. Şimdi e, diğer söyleyeceğim maçlara geçeceğiz. Bir tane daha bu şekilde vereceğim. Diğer ikisini de o bir tanenin yanında hemen sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Duisburg maçı unutmayın bugün için. Ee, yarın da Fleetwood Lincoln maçı iki üç gol, iki buçuk üst karşılıklı gol var şeklinde bitebilir. Son oynanan sekiz karşılaşmayı görüyorsunuz zaten ekranda. Devam edelim. Şimdi geldik e, Ermenistan-Türkiye maçına arkadaşlar. Burada aslında üç maçım var. Yani bir Ermenistan-Türkiye, Almanya ve İngiltere maçları. üç maç toplamda. İngiltere'nin ve Almanya'nın e, Almanya Manchester City maçıyla aynı arkadaşlar. Burada Türkiye'nin yeneceğini düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Türkiye'nin yeneceğini düşünüyorum ama ekranlarda gördüğünüz gibi son oynanan dört karşılaşmanın beş karşılaşmanın iki tanesi sıfır, iki, üç tanesi de maç sonucu iki bitmiş. Burada ama bir şekilde Türkiye'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve Şubat ayı olduğu için. Ee, diğer Almanya maçı Manchester City Burnley'di ya da Barnsley miydi? İkisinden biriyle aynı. Çok farkla yenmiş. Yani altı yedi farkla yendiği bir maç. Tam hatırlamıyorum şu anda. Ee, orada da Manchester'a handikap verilebilir. Pardon, Manchester'a diyorum. Almanya'ya handikap verebilir. İngiltere'de en fazla yenerse iki sıfır yenecek gibi gösteriyor arkadaşlar. Yani Türkiye, Almanya, İngiltere. Maçı kazananlar bu şekilde olabilir. Ekranlarda da görüyorsunuz zaten Türkiye'nin e, maçı kazanacağı. Şöyle yaparsak Şubat ayında son karşılaşmalar bu şekilde bitmiş. Evet, gelelim ekranımıza artık. E, elimizden geldiğince videonun başında anlattıklarımı mutlaka izleyin arkadaşlar. Para kazanmak böyle bir şey. Biz de bu şekilde kazanıyoruz zaten. Ee, Excel grubuna katılmak için Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Buradaki bütün maçlarda yatabilir. Bütün hepsi de kazanabilir. Bunlar sadece bizim önerilerimiz ve bizim çalışmalarımız. Aramızda olmak, bize katılmak istiyorsanız başta iddaa tahminleri, başta oran analizleri, sonra iddaa tahminleri verdik. Umarım bol bol izlenir. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.